Ceza almasını istiyorum.
Tamam.
Yani avukat da şey yapacak. İnşallah en ağır ceza alması yapmak şey yapacak.
İnşallah. İnşallah en ağır cezası.
Yapacak bir şey yok.
Bundan 20 gün önce annen evinde ölü olarak bulunmuştu ve anneni sen bulmuştun. O gün olay nasıl oldu, bize anlatabilir misin?
O gün sabah saat 9.30'da evden ayrıldım kahvaltıyı yaptıktan sonra. Dükkana geldim. Saat 11'e çeyrek kala abim aradı. Altını aldım diye.
Evet.
Telefonu kapattı. Sipariş isteyenler 12.30'da annem aradı. Abin dedi şey etmiş. Altını almış getirmiş. Tamam ana dedim. Ana hapını falan attım dedim. Attım dedi. Kapattım ben de. Saat bir 5.30'a kadar arkadaşlar yanımda oturdu. Anam beni normalde arardı. Aramadı. Ben de merak ettim. 5.30'da arka arkaya aramaya başladım. Bir kere iki kere derken saat 6'da arkadaşım Osman geldi. Abi ne oldu dedi. Bir şey yok Osman, gel bir sigara içelim dedi. Sigara içtik. Ya anam dedim şüpheleniyorum dedim. Kalp krizi falan geçirir dedi şüphesiyle. 6'yı çeyrek geçe eve gittim. Evde annemi şey yapmışlar hunharca katletmişler. Boğazını şeyinden sarmışlar. Kafasını sarmışlar.
Evet.
Ben de ana dedim. Açanın kapıyı olmadı. Kapıyı açtıktan sonra elledim. Ve annemin nefes almadığını o anda şok geçirmişim.
Evet.
Polisler geldi beni aldı.
Peki nasıl buldun? Boğazı kesili vaziyette.
Orasını göremedim yani şok geçirdiğim için. Yani ben boğulmuş sandım yani.
Evet, annen boğulmuş sandım.
Evet, ondan sonra şok geçirince işte bana karakolda söylediler anneni kesmişsin diye.
Evet. Daha sonra da senin olayda şüpheli olarak gözaltına alındın ve daha sonra da tutuklandın.
Evet. Evet. Evet.
Bu süreç nasıl oldu, anlatabilir misin?
Bu süreç zor geçti benim için. Yani annemin cenazesine katılamadım. Bir evlada verilecek en büyük ceza bu oldu yani. Ondan sonra suçum günahım olmadan hapishaneye gittim.
Evet. Evet.
Yani orada yatmak bir gün bile ölüm yani. Zehir geldi bana yani.
Evet.
Kendimi öldürmeyi bile düşündüm yani orada.
Hapishanede kendini öldürmeyi düşündün.
Evet.
Evet. Daha sonra da peki olayı işleyenlerin, yani anneni katledenlerin arkadaşın olduğunu öğrenince neler hissettin?
İyi, dünyam yıkıldı yani. Fatih'e o kadar iyilik yaptım yani. Abi borç para ver bana dedi. 10 milyar çıkardım verdim. Abi 2 ay sonra öderim dedi. Tamam dedim yani. Çiğ köftesini alamıyordu, yardım ediyordum. Hani bayramda seyranda çiğ köfte alamadım dedi. Aldım. Yani her alamıyordu, yaptım.
İş yerine mi alamıyordu?
Ayran abi ayran geliyordu bana. Abi 3 kol ayran ver, 5 kol ayran. Ayranlarını da verdim. Yani her türlü iyiliği yaptım. İyiliğe karşılık bunu yapmış.
Evet.
Kötülük yapmış yani.
Peki senin nereden öğrendi peki evde para olduğunda eve girmeye kalkıştı bu şekilde?
O zamanlar ben işte 10 milyar istemişti. Ben evden getireyim vereyim demiştim. Yani 10 milyar cebimde var demiştim yani. Ondan sonra bir sohbet esnasında Baki vardı. Onlarla beraber otururken ya benim işte evlenme param hazır. Bileziklerimi aldım demiştim. Yani onları unutmamış yani. Onun dükkanı varken yani.
Evet.
Yani sohbet esnasında evde para olduğunu duymuş senden.
Evet. Evet. Sohbet.
Evet, evlenme param ver.
Evlenme param hazır dedim. Bileziklerimi aldım dediydim. Yani eşyamı falan aldım demiştim yani. O anda aklımda kalmış yani. En ağır cezalandırılmasını istiyorum yani.
Evet. Peki en yakın arkadaşın sana anneni katletti.
Evet. Evet.
Peki o an neler hissettin?
O an dünyam yıkıldı yani. O iyiliğe karşılık bunu yapmaması lazımdı yani. Yani adi insanmış yani. Üçünün de en ağır cezasını almasını istiyorum yani. Olayı kısa sürede aydınlatan İl Emniyet Müdürümüz Ali Temiz'e çok teşekkür ederim. 20 günde aydınlattığı için. Cinayet şubede arkadaşlara da çok teşekkür ederim.
Kadını neden öldürdünüz?
Çekme kardeşim. Çekme. Telefonu indir, çekme. Çekme. Kapat telefonu.
Abi 112 bir arayın biriniz bak. Fenalaştı, arayın ambulansı bir.